Evet, şimdi kodumuzun çalıştırma kısmına geçiş yapabiliriz. Kodumu çalıştırıyorum. Karşıma şu şekilde bir e, panel geldi. Panelimizde araç plaka kısmına otuz dokuz A B C otuz dokuz diyeyim. Renk ise kırmızı olsun. Modelimiz ne olsun? Golf olsun. Ve iki bin yirmi iki model olsun. Aracımızı ekleyelim. Araç başarıyla eklendi. Gördüğünüz gibi Data Grid View'imize düştü. Aracımın I D'sinin üç olmasının sebebi daha önce ben iki adet araç denedim videodan önce. Kodumun çalıştığına emin olmak için. Örneğin şimdi şu şekilde farklı bir e, araç ekleyelim. Ne ekleyelim? Örneğin araç plakası altmış altı B B C elli dört olsun. Rengi siyah olsun. Modeli Passat olsun. Yılı iki bin on bir olsun. Eklediğimde araç başarıyla eklendi dedi ve buraya geldi. Burada şimdi diğer işlemlerimi, e, daha net gösterebilmek adına bir araç daha ekleyeyim. Ne kadar fazla örnek olursa o kadar e, güzel olur bizim için. Araç plakamız seksen bir A A A otuz olsun. Rengimiz beyaz olsun. Modelimiz ne olsun? Talisman olsun. Model yılımız iki bin on dokuz olsun. Ekle dedim. Bu şekilde üç adet arabamız mevcut. Örneğin e, bu arabamın plaka verisini güncellem-, güncellemek istedim. Buraya B V dokuz yüz doksan dört dedim. Güncelle dedim. Araç başarıyla güncellendi dedi. Ve plakam buraya geldi. Silme işleminde ise şu şekilde araç başarıyla silindi diyerek aracımızı silebiliyoruz. Müşteriler kısmında şu şekilde Çağatay diyeyim, Lüleburgaz diyeyim. Telefonda beş yüz otuz beş yüz elli beş işte yetmiş dört seksen sekiz olarak rastgele bir numara attım. Müşteri başarıyla eklendi dedi. Şu şekilde gözüktüğü üzere telefon, adres, ad ve müşteri I D'miz gözüktü. Örneğin adresim Adana olsun ve, e, verimi şu şekilde güncelleyeyim. Adana dedim.
Güncelle dedim. Müşteri başarıyla güncellendi dedi ve adresim artık Adana oldu. Bunu silme işlemi de yapabilirim. Şu şekilde hatta sileyim. Gözüksün. Müşteri artık silindi. Burada abonelik tipi örneğin V I P diyeyim. Süre üç ay olsun. Ücret iki bin beş yüz diyelim. Buradan tarih seçimini rastgele bir şeyler yapalım. Şu şekilde. Ekle diyelim. Abonelik başarıyla eklendi dedi. Burada zaten amacımız programımızın düzgün bir şekilde çalışıp çalışmadığını kontrol etmek. Bu şekilde ekleniyor. Güncelle kısmında ise öncelikle şu şekilde seçim işlemini yaptım. Ve ücreti değiştireyim. Ücrete zam gelsin. beş bin olsun. Hatta süre de azalsın, iki olsun. Şu şekilde güncelle dedim. Başarıyla güncellendi dedi. Süremiz ikiye düştü. Ücretimiz arttı. Yine aynılarını şu şekilde, e, diğer işlemlerimiz için de yapabiliyoruz. Burada da tarihimiz örneğin şu şekilde on bir oldu. Hizmetlerde örneğin araç I D'm bakalım üç mesela. Örneğin araç I D'm üç olsun. Ancak buradan müşteri ekleyeyim. Hazır vereyim, ekledim. Araç I D'm üç, müşteri I D'm iki. Şu şekilde ücret. Hemen bakalım. Mesela ücretimize beş bin diyelim şuradaki gibi. beş bin dedim. Abonelik tipi V I P. Örneğin bu şekilde, e, müşterime eklemek istedim diyelim. Hizmet I D, araç I D, müşteri. Buradan tarihleri, giriş çıkış saatlerini yine ayarlayabiliriz. Ücret ve abonelik tipini aynı şekilde güncelleme ve silme de yapalım. Kodumuzun hatasız bir şekilde çalıştığını görebilmek adına. Örneğin buna da dört bin küsuratlı bir şeyler verelim. Buraya da mesela abonman diyelim. Güncelle dedim. Hizmet başarıyla güncellendi. Bu şekilde görmüş olduğunuz üzere güncellememiz de tamamlandı. Hatta sil diyerek son butonumuzun da düzgün bir şekilde çalıştığını görelim. Evet, kodum bu kadardı. Önceki videomuzda nasıl, e, kodumuzun, e, yazıldığı, neyin ne işe yaradığı anlatıldı. Bu videomda ise programın çalışma mantığı, neyin nasıl olduğu, e, hangi butonunun ne şekilde kullanıldığı gösterildi. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.